Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tarihe adımızı yazacağız. Hepiniz arkadaşlar Siltrio'yu, DPO'yu hatırlıyorsunuzdur ama arkadaşlar bugün yeni bir efsane doğuyor ve Siltrio'yu tokatlayın, DPO'yu şaplaklayın arkadaşlar. Çünkü onlar artık geride kaldı ve çok güzel, 10 kat daha eğlenceli, 10 kat daha güzel arkadaşlar. Yeni bir Siltrio'ya doğdu ve adı da Warmax IO. Dur, fazla fazla heyecan yaptım, fazla heyecan. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün çok güzel arkadaşlar bir Slither.io oyunu ile karşınızdayım. Gerçekten arkadaşlar mükemmel güzel. Yani Warmax IO arkadaşlar yeni çıkan bir oyun ve Slither.io ile hemen hemen aynı ama arkadaşlar çok farklılıkları var. Mesela mağazaya girelim, burada arkadaşlar bizim yeteneklerimiz falan filan var ama arkadaşlar bunlar hani böyle parayla falan filan satın alıyoruz. Yani bize şey olmuyor yani. Benim mesela sol üstte arkadaşlar görüyorsunuz 8 tane arkadaşlar DNA'm var ve 500 DNA'm olduğunda bu skill'leri arkadaşlar güçlendirebiliyorum. Yeni skill'ler falan filan açabiliyorum. Gerçekten çok güzel yani. Şimdi oyna deyip oynayalım arkadaşlar. Oyun gerçekten çok güzel. Hani böyle bildiğiniz arkadaşlar Slither.io oyun aynısı. Böyle ışıkları falan filan topluyorsunuz ama arkadaşlar bence bir yön çok güzel olmuş. Bunları yediğiniz gibi arkadaşlar direkt böyle kuyruklar çıkmaya başlıyor yani. Benim şu an 436 puanım var. Bakayım sağdaki bizim puanımız. Bir dakika. Yo. En sağdaki tamam. En soldaki bizim sıralanmamız. Tamam şimdi. Biz şu anda arkadaşlar oyunda 382.yiz ve 54 şeyimiz var. Hiç adam akıllı bir puanımız yok. O yüzden dolayı şey yapacağız. Bu arada oyunda aşağıdaki... Oha, adam ölmüş. Hop toplayalım. Adam olacaksın abi. Hop şöyle yaparım. O adamı da öldürseydik iyi olurdu ama şu anda arkadaşlar oyunda 155. olduk yani. Mesela arkadaşlar Q skill var. Q skill arkadaşlar bizim normal böyle gitti. Bu ne? Ana. Bu ne oldu? Bu ne abi? Birisi de çarpabiliyor. Ana direkt çarptı ki zehirlendim. Herkes tek mi atıyoruz abi böyle olunca acaba bilmiyorum. Neyse riske girmeyelim. Gidelim bakalım. Oyunda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yeni yeni şeyler var. Mesela Q skill arkadaşlar bizim normal mouse'la bastığımız hızlı gitme. W arkadaşlar bastığımızda birden karakter duruyor falan filan. E'ye bastığınızda arkadaşlar yılanların içinden geçebiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar ve bakalım. O da aynen bize çarpınca bir şey olmuyor. Şimdi gidelim bakalım şöyle. Mesela o skill kullanıp arkadaşlar yılanları falan filan çevreleyebilirsiniz. Ve abi çok pis gaza geldim şu anda ya. Abi şu Eria'yı alabilir miyiz abi? Area. Bu olmadı ya. Bu çok kötü oldu ya. Neyse abi şöyle yapalım bakalım. Oyuna reklam sanırsam.
Hiç internette otel aradınız mı? Trivago sizi büyük bir
Aramadım otel, aramadım. O adam öldü, adam öldü, adam öldü. Hop abi alırım yarısını benim. <laughs> Yarısı benim. Bu arada arkadaşlar ilk 100'e girmişiz. 74. sıralardayız yani. Ve şöyle gidelim bakalım. Abi şu üstümdeki büyük şeyi öldürsem çok iyi olur ya. Neyse şöyle abi hop alırım. Tamam şöyle yerim bakalım. Tamam.
Abi büyümemiz lazım bizim ya. Abi bunları tokatlamamız lazım arkadaşlar. Vallahi bunları abi <laughs> adam bize direkt bodozlama girdi abi, tam bir mal. Hani cidden arkadaşlar bir mal bir yılana örnek olabilecek ilk 10 sırada gelir yani. Şimdi şöyle gidelim bakalım. Bu arada oyunda ilk 50'ye girdik. Çok güzel abi. Vallahi çok güzel. W'ye bası tuttuğumuzda yılan böyle duruyor. Sabit duruyor. Anladım. Tamam. Öğrenmiş olduk arkadaşlar bunu da. Bir dakika, şu tavşan yılanın içimize alabilir miyiz acaba ama zannetmiyorum pek ya. Neyse şöyle gidelim bakalım. Bir dakika. Hadi abi. Şu aşağıdaki yılanı öldürmeye çalışacağım abi. Aa bir dakika, sıkıştı mı? Sıkıştı mı? Sıkıştı mı? Sıkıştı mı? Sıkıştı mı? Hop oba. Sıkıştı abi. Alırım işte böyle. Abi hop tavşan. Tavşanı öldürmemiz lazım abi bizim ya. Tavşanı öldürmemiz lazım abi. Tavşan ölümsüzlüğe kafa atmış ha. Oha adam bir garip bir şey aldı. Şöyle bir... Oo abi çok fena tuzak kurduk. Küçük anakonda hop abi. Çok güzel. Bir dakika, solda bir şey gördüm yalnız. Soldakini almamız lazım. Bunları bir toplayalım da. Sola gidelim bakalım. Solda mıknatıs var. İşte bu. Arkadaşlar mıknatıslar falan filan de dediğim gibi hani özellikler veriyor. Mesela yandan geçerken görüyorsunuz arkadaşlar. Otomatik topluyor ve o abi kocaman oluyoruz abi. Anakondaların savaşı. Abi bir dakika. Arkadaşlar E'ye bastığında görünmez. W donduruyor. Q de arkadaşlar normal bizim bastığımız hız. Şimdi. Hadi abi. Abi adam öldü. E'ye bastım mesela arkadaşlar. Adamın yemini çalıyorum şu anda. İşte bu. Adam olacaksın oğlum. Sen çakalsan biz daha çakalız. Şimdi şöyle gidelim bakalım. Bu da arkadaşlar farklı bir köpek. Köpeklerin savaşı oldu bildiğim bu. Şu Rusyalı'yı öldüremedik abi. Rusyalı çakal çıktı biraz, bir dakika. Abi köpek sıkıştı. Köpek sıkıştı. Köpek sıkıştı. Sıkıştır abi köpeği. Köpek abi alttan kaçtı köpek ya. Abi uyuz oldum şu anda, bir tane yılan öldü orada. Abi köpek ölür mü köpek? Abi köpek baya gaza gel. O köpek öldü. Köpek öldü. Hop abi bir adam öldürdük. Hop çok güzel abi. İşte bu. Tamamdır abi. 81. sıraya geldik. 2200 skorumuz var. Çok güzel. Şimdi hop sen de ölürsün dostum. Öyle havalanırsan. Öyle hop. Abi sen de ölürsün kedicik. Abi yapma. Hop adam öldü. Abi öleceğiz yoksa. Öleceğiz galiba. Bir dakika şöyle bir sakin olalım. Sakin olalım abi şimdi. Şöyle biraz uzaklaşalım bakalım. Sollara doğru gidelim. Koş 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 koş. Anakonda bulmamız lazım. O mıknatıs var abi. Alırım mıknatısı. Oo kafa atarım ölürsün abi. Bakayım kaç puan gelecek buna. O 100-200 geldi galiba. Şimdi şu arkadaşlar kediyim. İçime... Aa kedi öldü, kedi öldü, kedi öldü. Hadi abi, hadi abi, hadi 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 hadi. İşte bu be. İşte bu be. Adam içimize aldık abi. Adam görünmezlik açtı be. Adam görünmezlik açtı ya. Arkadaşlar böyle hani olaylar var yani. Mesela adamı içimize aldığımızda görünmezlik var ama görünmezlik de baya bir zor doluyor yani. 5 dakikada bir mi ne doluyor. Gerçekten o da sıkıntılı bir şey. Neyse şöyle gidelim bakalım. O mıknatıslar alırım abi, mıknatısı. Mıknatıs lazım çünkü. Şu 23. sıradayız abi. İlk 10'a girebilir miyiz ya? Hedefimiz arkadaşlar ilk 10'a girmek. Bakalım bunu başarabilecek miyiz yani. Şimdi. O bunu aldık abi. Bu bayağı bir büyüttü. O 20. sıraya geldik. Çok güzel abi. Şöyle gidelim bakalım. Anakonda var mı abi hiç ya? Bak burada büyük bir yılan. Oo abi. Asıl savaşlar burada çıkıyor galiba. Bir dakika şimdi. Şöyle bir hareket. Abi öldü. Yılan öldü.
Abi içimize alabilir miyiz ya? Ulan Player. Abi ölürsün böyle be. Adam olacaksın Player. Şöyle gidelim bakalım abi. Adamlar vere kaçıyor ya. Gören kaçıyor abi. Naruto <laughs> ne olduğunu şaşırdım. Naruto tatta be. Bir dakika. Şimdi abi bizim ham yapmamız lazım. 22. sıradayız. Bir dakika şu en alttaki giden adamı öldürsek çok güzel olurdu bizim için ama o bir dakika şurada bir yem var. Alırım abi, tamam. Şimdi bir dakika şu yılanı içimize alabilir miyiz abi? Sakin olun. Burada baya büyük yılanlar falan. Oo abi Player var burada. Player'a uyuz oldum. Player gel bakayım buraya. Player oğlum şaplaklayacağım seni arkadaşlar. Bu Player'ı şaplaklamamız lazım. Abi bir dakika. Yılan öldü ve çok geç kaldık. Neyse. Şöyle gidelim bakalım. Bunlar bu arada arkadaşlar böyle radyasyonlu yemler. Biz bunları yiyince hiçbir şekilde fayda etmiyor diye biliyorum. Bunları hani böyle özel güç gibi alıyorsunuz. Sizi öldüren yeminizden faydalanamıyor yani. Şimdi şu Vera'yı öldüremeyeceğiz herhalde ya. Ayar oldum. O mıknatıs var. Alırım abi mıknatısı. Aa, abi adam var ya böyle şaplak atıyordu bir an. Hop şöyle dönerim. Abi bizim şey yapmamız lazım ya. 19 abi büyük bir şu Vera'yı öldürmemiz lazım. Büyük bir yılan öldürmemiz lazım abi. O öldü öldü öldü. Topla topla hop abi. Yapma bunu. Dönecekler bir dakika. Oo abi baya büyük ana oyunun birincisi falan burada herhalde. Bu nasıl bir büyüklüktür abi? Bu ne böyle? İsmini acaba ismini merak ettim. Vallahi ismini merak ettim. Sağda bir tane böyle zehirli garip bir şey var abi. Burada beyaz var. Abi gözünüzü seveyim, aranızda kaldım ya. Abi sakin olun, ben osuran yılanım ya. Beni yemeyin abi. Beni yemeyin abi. Ben kokarcayı tepki olarak doğdum o. Alırım buradaki yemleri. Oo abi bir dakika. Dürbün var. Dürbün almamız lazım. Bir dakika, dürbün alabilir miyim? Dürbünü almak istiyorum. Dürbünü alalım. İşte bu, artık daha uzakları görebileceğiz abi. Mesela arkadaşlar burada zehirli yemler var ama hiçbir işe yaramıyor yani. Şimdi hadi abim. Hadi abi öldürsün abi. Hadi gözünü seveyim öldürsün var ya, bu ölsün var. Tam istediğimiz şey olacak yani. Kocaman bir garip bir şey olacağız abi. Hadi. Şöyle sakin sakin abi. Sakin sakin. Hadi gözünü seveyim öl artık. Hadi. Hadi artık öl. Abi adam ölmüyor. Vallahi arkadaşlar adam ölmüyor. Polat Alemdar tepki olarak doğmuş abi adam. Bir dakika, bir tane şu adamı sıkıştırabilir miyiz? Gel bakayım buraya. İşte bu. Adam olacaksın. Öyle kimsenin arkasına şey yapma. Birden osururum bayılırsın orada. O bir dürbün daha. İşte bu. Tamam şimdi. Bakalım bakalım. Hadi abi hadi abi hadi abi. Büyük bir yem lazım. Büyük bir yem mıknatısı abi. Yapma bunu ya. Kötü oldu abi. Vallahi arkadaşlar bayağı bir kötü oldu ama bunlardan bir tanesi illa ölecek abi. Bu adam ölecek ya. Bu adam ölecek abi, demedi demeyin. Çok kaşınıyor abi, çok hızlı gidiyor. Böyle bak sağ sol yapa yapa sağ sol yapa yapa abi ben bu adamdan uzaklaşayım ya. Bu adam ölümsüze kafa atmış, ölmüyor bu. Neyse gidelim bakalım. 156. 150. sırada mı neyiz? Garip olaylar dönüyor. Biz şöyle yavaş yavaş abi yemleri alalım, ortaya bir dönelim. Anakondaların mekanına gidelim abi. Oraya öyle bir osuralım ki desinler ki buralar bok koktum. Artık ölme vaktimiz geldi desinler abi. Biz o dürbün çıktı, alırım dürbünü. Sakin.
Carol çok kötü hata yaptın Carol. İşte böyle ölürsün. İşte böyle ölürsün yani. Öyle dürbünümü alırsan seni yerim. Bir yiyeyim bakayım, hop 10 numara. Şimdi şöyle gidelim bakalım. Burada bir tane köpek var. Burada büyük bir yılan var ama bu radyasyonlar arkadaşlar. Bu ölse de bunun yemleri hiçbir işimize yaramaz yani. Şöyle gidelim bakalım. Hadi abi büyük bir yılan yok mu ya? Motherfucker. <laughs> Motherfucker nedir abi? Motherfucker. Motherfucker. Bir gel bakayım buraya. Motherfucker hop. Abi bir dakika. Hadi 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 hadi, hadi hop işte bu. Adam olacaksın. Ham. İkili combo yaparım. Bak şimdi hop hop. Üçlü combo gelmedi neyse. Şöyle gidelim bakalım. Bir an yeme böyle atlayacak zannettim. Böyle ham yapacak zannettim ama. Yapma bunu ya. Yapma bunu. Bunu kaldıramam ya. Bunu kaldıramam abi. Adam olun yapamam arkadaş. Adam olun lan. Adam olun. Ülen. Adam ol ya da adam oluyorsun sadece ve buradan yılanımızı mavi garip bir şey yapalım abi. Oyna diyelim. Adam olacaksınız abi. Solda bir garip bir şey gördüm. Oo abi bu kilit arkadaşlar çok işe yarıyor. Bunu aldığınızda direkt ben hop 300. Bu olmadı ya. Bu çok kötü oldu ya. Neyse arkadaşlar böyle gidelim bakalım. O arkadaşlar kilit tarzı böyle ağırlık tarzı garip bir şey var arkadaşlar. Orada resmi tam olarak anlayamadım ama onu yediğinizde böyle yeni yediğinizde direkt 300 veriyor. Eğer böyle yeminiz mesela ben mesela diyelim oyunda ilk ondayım, onu yediğim zaman daha fazla veriyor diye biliyorum yani. Şimdi abi sakin ya. Şu kırmızı yılan bir ölse var ya, şu kırmızı yılan. Hadi be ölürsün be. Hadi be ölürsün be. Öl be, ne olacak be. Öl gitsin ya. Öl gitsin, bir daha oynarsın ya. Hadi ya, hadi ya, hadi. Hadi. Hadi ama öl, ölmüyor abi. Küçücük yılanım benden ne istiyorsun ya? Küçücük yılanım ya. Tamam. <laughs> Devam edelim bakalım şimdi. 508 hadi abi yiyelim arkadaşlar. Bunu başarabiliriz. Bu sefer bunu başarabileceğime inanıyorum abi. Sakin davranacağım. Böyle aç gözlük yapmayacağım arkadaşlar. Ne zaman aç gözlük yapsam böyle hadi öl, hadi öl, hadi öl deyip adamın böyle poposunun dibine girdiğim zaman illa birisi şaplak koyduğu gibi yerle bir oluyorum. O yüzden dolayı bana şaplak koymadan arkadaşlar birinci olmaya çalışacağız ya da ilk ona girelim artık yani. Bir ilk ona girmek istiyorum abi, hadi. Hay, o sağda yemler var. O abi bir kocaman yılan ölmüş abi burada. Abi bir uza buradan sen bakayım, şunları yiyeyim şöyle, şunları yiyeyim böyle 10 numara 5 yıldız abi, sakin olacaksın. Oba o öldürdüm. Ve abi bunlar zehirli yemler, puanımızı düşürüyor bunlar. Abi yapma ya. Arkadaşlar ben bu zehirli yemlerin hiçbir işe yaradığını bilmiyordum. Hani nasıl desem hiçbir işe yaradığını bilmiyordum. Garip bir cümle oldu ama yani onların ne yem verdiğini ya da ne yememin gittiğini falan bilmiyordum. Sadece hiçbir işe yaramıyor diye biliyordum ama meğersem bizim yemlerimizi azaltıyormuş abi. Gözünü sevdiğim radyasyonu ya. Ay ağzına osurduğumunu ya. Abi uyuz oldum şu anda. Ne güzel yem toplamıştık. Garip yılan olmuştum ya. Neyse arkadaşlar bunu aşabiliriz abi. Eryanus. Oh bir dakika inek. O öldü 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 öldü. Hop oba. Ay inek, senin gibi ineği kafa atayım. Al geberirsin böyle, geber. Geberirsin böyle işte. Şimdi Yapacağım abi, yapacağım, yapacağım. Daha dikkatli oynamam lazım ama sadece daha dikkatli oynamam lazım. Sadece biraz böyle biraz daha dikkatli oynamam lazım. Bunu başarabiliriz abi, hadi. Yavaş yavaş ye abi. Ortalara doğru gidelim bakalım. Ye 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 ye, tamam, şunları yiyip şuradan ortaya doğru gidelim bakalım. Hadi ortaya doğru, bunu başarabiliriz. Bunu başarabiliriz abi. Ye orta, ye orta. Kulaklık acıttı ya. Şöyle yapayım. Aynen. Hadi abi. Hadi abi. Büyüyebiliriz. Böyle ne bileyim bir 1000 puan falan filan olsak çok güzel olur ama maalesef ki daha çok yolumu... O adam öldü, adam öldü. Topla topla hop. Abi adam öldürdük. Hop oba. Abi işte bu. Görünmezliği basarım abi, hepsini yerim. Hepsi benim olacak oğlum. Şunları da şöyle yerim abi. Şu... Arkadaşlar. Çok kötü oldu. Vallahi çok kötü oldu. Hani görünmezliğimin o anda biteceğini bilmiyordum ama <laughs> görünmezliğim birden bitti abi. Neyse, 75 DNA'la ne alabiliriz abi? Baş alabiliriz galiba. Hiçbir işe yarayan bir şey yok. Aynen. O zaman arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Şöyle geri diyelim. Hani arkadaşlar hani dünya birincisi ya da ilk ona girememiş olabiliriz ama arkadaşlar en azından şöyle bir ilk yüzlere falan filan girdik. Böyle ilk 20 falan filan garip şeyler oldu arkadaşlar. Değişik değişik böyle savaşlar yaşadık. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsiniz. Daha fazla arkadaşlar bu aksiyon videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.